Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin üçüncü bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir benzerlik sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki çizimler sırasıyla yapılıyor. Bir A B C üçgeni çiziliyor. D noktası A B üzerinde, E noktası da A C üzerinde olacak şekilde B C'ye paralel D E çiziliyor. Şimdi bunu bir çizimi yapalım. Bir A B C üçgeni çizeceğim. Rastgele. Şu şekilde bir A B C üçgeni çiziyorum. Bu A B C üçgeninde B C'ye paralel bir D, D, E doğru parçası çizeceğiz. D noktası A B üzerinde, E de A C üzerindeymiş. O yüzden rastgele bir tane buraya D E çizgisi çizdim. Daha sonra B E A B C açısının E D de A E B'nin açıortay olduğunu söylemiş. O yüzden burada B E'yi birleştiriyorsunuz. Buranın açıortay olduğunu söylemiş. Ayrıyeten de E D de A E B açısının, yani buranın açıortaymış. Şimdi dikkat ederseniz burada D E ile B C birbirine paralel olduğuna göre Z kuralına göre zaten bu noktayla gösterdiğimiz E B C açısıyla Z kuralından buradaki açı eşittir. E D de A E B açısının açıortay olduğu için gördüğünüz gibi burası da eşit olmuş olur. Yani şurası da eşit olmuş oldu. Bunları söyleyebiliriz. E daha sonra devam edelim. E buna göre A B uzunluğu on santim, A C uzunluğu da on beş santimetredir. E, bu verilenlere göre B E bölü D E oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada e, eşitliklere dikkat ederseniz paralellikten dolayı yöndeş açılardan şuradaki açıyla gördüğünüz gibi buradaki açı da birbirine eşit oluyor. Yani noktayla gösterdiğimiz bütün açılar eşit. E, bu eşitliklerden dolayı bu üçgenler ikizkenar oldu. Yani B D E üçgeni ikizkenar, aynı şekilde B E C üçgeni de ikizkenar. Yani ben örneğin D E uzunluğuna x dersem burası da x olmuş olur. Aynı şekilde buradaki B E uzunluğuna y dersem ikizkenar olduğu için E C uzunluğu da y gelmiş oldu. E ondan sonra bize soruda A B uzunluğunun tamamını on verdiği için şu kısma gördüğünüz gibi on eksi x kalır. A C uzunluğu da on beş olduğu için bu kısma da on beş eksi y kalmış oluyor. E daha sonra temel benzerliğe göre kolların oranı birbirine eşit olur. Yani e, Thales'ten daha doğrusu. on eksi x'in x oranı on beş eksi y'nin y oranıdır. E bunu bu şekilde yazarsak yani on eksi x'in x oranı eşittir on beş eksi y'nin y oranı. Veya şöyle yapsak da olur aslında, tamam yapsak x çarpı y'lerle de uğraşmayız. Yani temel benzerlikten yaparsak daha mantıklı olur. Bunun on eksi x'in tamamının oranı on beş eksi y'nin tamamına oranı eşittir. Yani ifadeyi yazarsak on eksi x'in tamamı gördüğünüz gibi on oluyor. on beş eksi y'nin tamamı da gördüğünüz gibi A C uzunluğu on beştir. E burada içler dışlar yaptığınızda gördüğünüz gibi x bölü y zaten bize soruda B E'nin D E oranı yani y bölü x'i sorduğu için e burada sadeleştirip içler dışlar yaptığımda zaten oran çıkacak. E beşe böldüğüm zaman burası iki, beşe böldüğüm zaman burası üç oldu. E burada ifadede üçler dışlar çarpımı yaparsam otuz eksi üç x eşittir. Burası da otuz eksi iki y gelmiş oluyor. Her taraftaki otuzlar birbirini götürüyor zaten. otuzlar gitti. Eksi üç x eksi iki y eşitse eksiler de gidiyor. Gördüğünüz gibi üç x eşittir iki y kalıyor. E buradan y bölü x oranını çekerseniz y'yi x'e böldüm. E, üçü de ikiye böldüğümde yani y bölü x eşittir gördüğünüz gibi üç bölü iki gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.